Hazırız. 10 tane fındığım var. Benimle birlikte 1, 2, 3 kişi paylaşacağız. 10 fındığı. Diğerlerine fındık vermek zorundayım. Bana en fazla kaç tane fındık düşer? Bir tanesine 1 veririm. Vermek zorunda olduğum için. Diğerine 2 veririm. Dolayısıyla toplamda 3 tane fındığı vermek zorundayım. Bana kaç tane kalır? 10 eksi 3, 7. Doğru mu? Bu mantığı anladıysak bu soruya bakıyoruz. Birbirinden farklı 3 basamaklı 3 doğal sayının toplamı 417'dir. Bu sayılardan en büyüğü en fazla kaç olabilir? Hemen sayılarım için kutuları koyuyorum. 1, 2, 3 tane 3 basamaklı sayının toplamı 417 olacak. Hemen rengimi değiştirdim. En büyük sayı bu. Bu sayının, yani en büyük sayının en fazla kaç olabileceğini bulmam için diğer iki sayı için yazabileceğim en küçük değerleri yazmam gerekir. 3 basamaklı en küçük sayı kaçtı? 100. Birbirinden farklı dediğine göre diğeri 101. Şimdi en büyük sayının kaç olabileceğini bulmak için bu ikisini toplayacağım. 201. Toplamdan çıkaracağım. 216. Anlatabildim mi? Teşekkürler.